Merhabalar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Derken atlıyoruz hemen hızlıca. Bugünkü rotamız Livik olacak. Ortaya inmeyeceğim tabii ki. Çünkü orada silah bulamıyoruz kolay kolay. O yüzden evlere doğru şöyle süzüleceğim. Bunun şarjörüyle uğraşıp duracağız şimdi. Bu neymiş lan? Nasıl görmedim ben onu? Sabit de duruyor öyle. Ben o kaskı niye almadım oradan? Evet. Dikkatli bir şekilde evlere doğru oynayacağım. Şuradan bir kask da bulsaydık iyiydi. Diğeri altta pusuyor. Şuradan bir kaskımızı alalım. Onun yanına da uğrayacağız. Nerede bu? Allah Allah. Çatıda mı acaba? Ha, düşmüş. Şöyle ortaya doğru ilerleyelim ya biz. Şarjörümüzü yenileyip. Evet.
Halledeceğiz, halledeceğiz. <clears throat> Şurada bir canımızı yenileyelim. Tek kişi kaldı galiba. Evet, tek kişi kaldı. Nasıl ölmedin sen ya? Şimdi öldün ama. Şimdi daha buradan şey vermiyor mu ya? Drop falan. Gidelim bakalım şu aracı bir sürelim. Vallahi çok merak ediyorum. Nasıl bir sistemdir bu? Tabii araç aşağıdaysa. Vurduk ama düştü mü acaba? Aha, buradaymış. Çok iyi. M4'ü de alalım. Çok güzel. Çıkaralım. Nasıl olacak bu? Aa, böyle ha. <laughs> Aya iyiymiş ya. Yüksel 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 yüksel. Nereye gidelim? Şu power iyidir ya. Ya da bakayım. Aynen power ya da mid'den mi gitsek? Mid'e bir gidelim. Oradan power yaparız.
Yalnız bunun yükselmesi gerekiyor. Yani bu mesafeden çok rahat vurulabilir. Az önce benim vurduğum gibi. Ben şimdi buraya geldim öyle mi? Direkt çatıya iniş yaptım. Burada kimse yok. Geldim bebeğim, geldim. Acele etme. Aynen aynen. Yalnız alttan geleceğini düşündüm ben bu arada. Oradan üstüne atlayacaktım. Öyle bir plan yaptım.
Tamam.
Mən bu silahı aldım. 4 nömrə.
2 numara gel bin gel. Bekle geliyorum o tarafa.
Thank you.
Biri daha var. Güzel.
Please recall me.
Kaldı mı kimse? Bir kişi daha var.
Gidip kaldırsana.
Sesim geliyor değil mi size?
Abi ölmek nerede? Bir numara abi. Oyundan çıkandan sonra lobiye gelsene istek at oynayalım.
O aşağı mı düştü yoksa? Dur bir dakika.
Excellent work.
Yesen aşağı düştü abi.
Tamam.
Abi siz gidin de. Abi gidin o kaçtı abi.
Dur dur.
Burada burada.
Abi ehtiyatlı olsun abi.
Nereye gitti o?
Burada burada bir yerde.
Abi ehtiyatlı ol. Abi pompalını al. Yakından pompalını al. Abi pompalını alsan iyi olur. Abi Ermeni abi Ermeni diyor. Bırakın abi. Abi Ermeni
Ya şu mavi şey yüzünden.
Abi molotof gider abi abi. Gider molotofla.
Bir dakika abicim.
Abi git git yumruklasana abi.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Bir numara sen kaldırabilir misin bana?
Please recall me. I'm recalling a teammate.
Kaldırabilir misin abi? Abi sağ. Bir numara setimi bana verir misin? Ne olur.
Awesome.
Dostum
Bir susar mısın? Bağırma bana.
bir dakika sesini kısayım. Çok ses geliyor çünkü. Heh, tamam şimdi oldu.
Ben iki numarayla.
Bizim geyik kaldı orada ya. Onu bir alalım.
Burada.
Marked a location. Marked a location.
Tamam geldim.
Help!
Abi sen bana paraşüt yenersen.
Bitirmesin, bitirmesin, bitirmesin.
Abi seni ya. Bitirdi hemen amına koyayım.
Abi.
Ya yetişemedim. Saniyeyle kaçtı biliyor musun?
Ha, neyse.
O geyikten inemedim ya.
Bir numara, iki numara ölmeseydi. Yaxşı olur.
Oyunlar.
3x bıraktım buraya. 7.62 var mı onda ya?
Evet abi, evet.
Arkaya da drop düşüyor bu arada.
Abi.
Abisinin
Setimi bana verebilir misin? Çok güzel.
Neyi vereyim?
Seti.
Seti mi? Değişelim. Mumya da verebilirim istersen.
Mumya versene abi.
Tamam. Şurada vereyim istersen gel. Şurayı vuralım. Şurayı bir vuralım. Sakinleşsin. Gerçi oyun da bitti ya.
Abi bot görsen bana salsana ne olur.
Bot değil bu.
M240.
Bu bot değil.
Abi bende MS var ya. Abi win alır mıyız?
İnşallah.
Amin.
Win alandan sonra abi bana ne destek at oynayalım ne olur.
Tabii efendim.
Tamam.
Bugün en taz 3 ya 2 olmalıyım.
Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Alana oynamamız gerekiyor. Alana doğru gidelim. Bak bizim geyik de vardı orada.
Evet.
Geyik alalım. Geyik de güzel oyun çevirebiliriz.
Evet abi. Abi sen YouTuber'sin mi?
Yani olmaya çalışan bir oyuncuyuz.
Hesabın var mı?
Olmaya çalışıyoruz YouTuber. Var var, hesap var. TikTok'ta var. Gel bin.
Olsa video çeker miyiz?
İnşallah. Bin.
Kardeş neredesin abi?
Hardayım, buradayım. Gel.
Abi bana da verir misin söyleyeyim sonra.
Şu tepeye binelim. Çünkü şu an birinci olmak istiyorsan dikkatli oynamamız lazım.
Burada pusalım mı? Pusalım burada. Burada pusalım.
Pusma değil de adamı görüp rushlamam lazım. Geyik bizi ele verebilir. Aa, geliyorlar.
Ay abi.
Ben bir boost basayım. Onlar alan dışı. Mecbur gelecekler. Sen aşağıdan oynayabilirsin. Çok hasar yedi benden.
Head toward this point. Head toward this point.
Neredesin? Aşağıda mısın? Tamam. Sağdan soldan bak. Şu beni engelliyor ya. Hareket ettirmiyor. Hı. Tamam, bu gitti. Bak bunlar senin sevmediğin ekip. Ben bunu ufak bir rushlayayım ha. Bir medkit basayım.
Marked a location.
Bekle, acele etme, öldürtme kendini. Öldürtme kendini. Canı az, gidip vurabilirsin. Saldım sana. Mi canım? Tamam.
Victory belongs to us.
Güzel.